Ben böyle bir devlet yönetim maharetsizliğini, bu düzeyde olanını ve bu kadar pahalı olanını ilk defa görüyorum. Yani daha önce kriz gördük, daha önce kötü yönetim gördük ama bu kötü yönetimden üstüne hiçbir şey değdirmeden memlekette mesela yirminci bütçeyi yapıyoruz. Yunus Emre Bey çok duyuyordur, şimdi mecliste beraber dinliyoruz. yirminci kez bütçe hazırlamak gerçekten büyük başarıdır Çiğdem Hanım. Yani Türk siyaset tarihi yirmi kere üst üste bütçe hazırlamak imkanını başka hiçbir partiye vermemiştir. Ama bu başarıyı bu yirmi defa yapmaktan çok daha mühim hale getiren bir şey var. Onu arz edeyim ben size. Hı hı. Vaat ettiklerinin hiçbirini yapamayarak bir bütçe yapmak yirmi sefer bütçe yapmaktan daha büyük bir başarıdır.
Anladım.
Yani az bir iş değildir. Yani iki bin ikide ortaya koyduğunuz vizyonun, hedefin hiçbirisini tutturamıyorsunuz. Ama ona rağmen bütçe yapmaya devam ediyorsunuz. Bu bizim muhalefet olarak kabahatimizdir. Onu da kabul ediyorum. Yani vaatlerini tutturamamış bir iktidarın elinden memleketi alamamak ne demek? Vaadini, vaadini tuttursa, tutsa, milletin memnuniyetine konu olsa, milletin bize verdiğiniz sözlerin hepsini tuttuğunuz sözlerinin muhatabı olsa iktidar, iktidarda kalmasının e, tabii olduğunu herkes bilir. Ben gerçekten bu mevzuda kendi sorumluluklarımızdan vareste de konuşmuyorum. Bu kadar vaat ettiklerinin uzağına düşmüş, hatta hiçbir vaat ettiği şeyi vatandaşına yaşatamamış bir iktidarın halen iktidarda olması, halen bütçe yapıyor olması ve halen bütçeyi sanki daha önce iktidarda biz varmışız da yeni yapıyormuş gibi konuşması gerçekten olağanüstü bir başarıdır.
Peki.
O yüzden bu konforu bozacağız. Biz bu konforu bozacağız. İnşallah bu bütçe son kez böyle bir bütçeyi müzakere ederiz. İnşallah bu bir veda bütçesidir. Yeni gelen, bundan sonra memleketi ayağa kaldıran, her verdiği maaş zammında memleketin alım gücünü, yaşam kalitesini yükselten bir siyasi iradeyle milletimizi buluşturacağız inşallah.
Peki.